İnsan vücudundaki simetri, Allah'ın muhteşem yaratmasıdır. Oysa Allah, bedenin hem içinde hem de dış görünümünde sayısız iman delilini insan için sergilemektedir. İnsan bedeninin yalnızca dış görünümüne bakıldığında dahi Allah'ın mükemmel sanatı hemen görülebilir. Her insanda mevcut olan vücut simetrisi, iki kolun, iki bacağın olması, gövdenin kollara, bacaklara ve başa olan orantısı ilk bakışta dikkat çekecek derecede muntazamdır. Bu orantıların her birini Allah, tam bir uyum üzerine kurmuştur. Her insanın beden uzunluğu, baş uzunluğunun 8 katıdır. Yüz, burun uzunluğunun 3 katından oluşur. İki göz arasında bir göz boyu mesafe vardır. Kol ve bacak orantıları ile uzunlukları, hem estetik açıdan göze hitap eder hem de tam anlamıyla ihtiyaca yöneliktir. Bu kusursuz denge, Allah'ın yaratmasındaki sanatın, kudretin ve hikmetin apaçık bir göstergesidir.